Ecevit! Ne kadar dayanabiliriz? Abi bu elimizdekiler de fazla dayanmaz.
Hadi oğlum aç şunu ya. Hadi aç şunu.
Allah. Ya yavaş kullansana şunu kardeşim be.
Gel buyur Medet, gel kullan sen. Ben engel olmayayım sana, tutmayayım seni.
Ya abi bırakaydı ben kullanırdım ya. İçimiz dışımıza çıktı burada. Çek şunu çek. Sıkıştık burada be.
Ya vurup durma sana be. Kaza yapacağım.
Medet, rahat dur rahat. Kaza yaparsak hep beraber yapacağız. Celasun ölürse sen de ölmüş sayılıyorsun anlayacağın.
Anladım abi. Bir dahakine ben kullanacağım ama.
Aha, bir tur veririm binersin. Celasun yavaşla bakayım sen. Kuş cıvıltıları duyulmaya başladı.
Tamam abi basıyorum.
Yok oğlum yok, sağa çek sen sağa.
Abi basacağım, yetişeceğim. Daha var içimiz.
Celasun sağa çek dedim mi sağa çek.
Allah Allah.
Abi ne yapıyoruz?
Bir. İki. Yirmi, yirmi bir kişi falanlar. Dur bakayım. Bu sıkanlar düşmanlar. Bunlar bizimkiler. Ulan herhalde birini vurdu ya bizimki. Aferin lan.
Abi hepsi bahçede mi?
Ha, bahçedeler Celasun. Bazıları kaban giymiş. Birkaç tane ateşli genç ise çatışmaya ceketle katılıyorlar. Bunlardan üç tanesi Adana Yüreğir, iki tanesi Adana Kozan bölgesinden. Ne bileyim ben Celasun ya. Ali Çamuyum ben. Adamları saydık işte, Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam beyler, şimdi plan yapıyoruz. Plan şu. Ön kapıdan dalıyoruz, Allah ne verdiyse sıkıyoruz.
Abi çok güzel plan. Çok güzel plan. Ben çok saygı duyuyorum. Ama biz üç kişiyiz, onlar yirmi kişi. Biraz da onu düşünüyorum.
Abi dur dur. Dur sağ olasın. Hadi git devam.
Yetiştin mi? Üç değil, dört. Ayrıca yetişkin bir yamaç Koçovalı on dört kaplan gücündedir. Yeter de artarız bile evvelallah. Hadi.
Yaralı kaplan.
Şey misin lan?
İyi iyi bir şey yok.
Dayanın oğlum dayanın. Bastır iyice.
Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Bitmiyor abi bunlar.
Dur, dur. Bana da öğret, ben de öğreneyim.
Ladies and gentlemen'lar.
Minneler.
Ladies and gentlemen'lar.
Mineler.
Gentlemen'lar.
Abi atıyorlar hala ama...
Bize değil bu.
Burada kalın. Arka tarafa çıkıyorum ben. Kal burada. Yaralılarla ilgilen.
Hadi Selimciğim, hadi canım. Boş durmayalım hadi.
Hızını alamadın, bana da mı sıkacaktın?
Sana sıkmak için bir sebebim yok babamın oğlu. Onu olunca düşünürüz.
Olacağına eminsin yani.
Yok canım. Biz kim, emin olmak kim? Ama olmaz da demiyorum. Ben de.
Beyler. Hadi içeri gelin, yaralılar var. Bitti burası, hadi.